Herkese merhabalar. FNM 119 herkesin favori rengi stoklarımıza geldi. Görmüş olduğunuz gibi çok harika bir ombre geçişine sahip. Günlük hayatta çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Ürünümüz mattır. Ürünümüzün tepe kısmı kendi saç deriniz gibi gözükmektedir. İç kısmı da havalı yapıdadır. Görmüş olduğunuz gibi etiketimize kullanım talimatlarımız ve QR kodumuzla bizlere soru sorabilirsiniz. Ürünümüzün takım işlemi gerçekten çok basit. Alın kısmınıza göre ayarlıyorsunuz ve ürünü takıyorsunuz. Bu kadar basit. Düşme kayma yapar mı diye çok fazla soru geliyor. İç kısmındaki lastikleri kendi baş yapınıza göre genişletip daraltabiliyorsunuz. Bakın arkada da çok harika bir uçlarında maşa var. Siz maşalı kullanmak istemiyorum, ben dümdüz kullanmak istiyorum dediğiniz zaman fön yaparak dümdüz de kullanabilirsiniz. Bakın bu model gerçekten çok kullanışlı. Rahatlıkla kullanabileceğiniz modellerimizden bir tanesi. İsterseniz perçemi her iki yönde ayırabilirsiniz. İsterseniz kahkül olarak da kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihiniz. Bu görmüş olduğunuz bu muhteşem model harika kampanyada. Kapıda hem nakit hem kredi kartı ödeme seçeneklerimize bu harika modelimize sahip olabilirsiniz. Sakın bu fırsatımızı kaçırmayın.